Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Hadi oynayalım kankiş. Kankam bu şeyden maçtan sonra gidecekmiş. Alkışlıyoruz. Tek bir başarı. Git lan. Kankamı öldürürsün ha. Sen bittin. Sen kaybettik. Sıkı. Oo, kaybettik. Ne güzel. Zık. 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 Bayram amca yükselt. Bayram amca yükselttik. Pas. Pas aldım. Pas. Lan yürü git. Ve kankam gidiyor. <laughs> Ağlama dostum ağlama. Bir gün kaldı bayrama. <laughs> Har. Har. Başka ağlama Frank. Başka yok. Evet. Yok. Oha. Bu videonun sonuna daha gelmedik. Tabii ki de bitti video, şaka bitmedi. Değil mi lan, bitmedi. Bitmedi. Bitti mi? Bitmedi. Benim ne kadar Brawl Pass'li arkadaşım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane Brawl Pass'li arkadaşım var. <laughs> İşte bu. De teke girelim. Teke girdik ve başlayalım. Teke girdik. Yarın kankişler oynuyor. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmadır bu. Baba. Ben aldım ilk gücü. Poy. Ama sıkıştım şimdi.
Bundan çıkalım. Neye girelim? Canlı yayın başlatacağız. Turnip. Turnip indiriyorsunuz. Turnip. Turnip. Ve başla. Boş muhabbet. Yayını kur diyoruz. Ve Brawl Stars. Sıradaki yayın bilgisi. Ne diyor? Sıradaki yayın ayarları. Oh! YouTube açıyoruz. Bu ne lan? Dur kafesi. Nerede? Ve hesabımızı seçiyoruz. Evet. Devam et. Tabletten ve evet, uygulamayı kullanırken. Heh, oldu. Oo, ne güzel. Kamera. O kamera da açtık. Yayına başla. Nerede o şey? Bizim yaptığımız şey uygulama. Ha, tamam, açtık. Tamam. Yok. Özel yayın. Tamam. Evet. Yayına başla. Şimdi başladı. Bu ne? Ya nereye gitme. Kankam ya oyunda gizli gizli benden oynamasın. Gelin bakalım. Acaba oynuyor mudur? Oynamıyordur. Dip disi oynuyorsa dip disi dip disi. Herkes yoruma.
Yok, çıkmış. Çıkmış. 3000 kupada. Aa, o oynamış. Çakal. Çakal oynamış. Yok, oynamamış. Biz eksi yedik ya. Sıkı. Deniz yürü. Şimdi de ben çıkardım. Yeter, ben de çıkarıyor sandım. Oh, 21 rütbeydi. Ne ara 22 rütbe yaptı. Oha. Sıkı. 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 Sıkı ne lan? Ne? Nasıldı? Sıkı. Evet, sıkı. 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 Böyle. O penisi 7 seviye. Mac. Aferin. Her şey çıkar be. Yeter yeter. Tapa var. Ne tapası ya? Taha var. Tenno. Deniz'in diğer hesabı. Şimdi de Toro. Benim tuvaletim geldi. Of, çok geldi. Hadi görüşürüz. Ve geldim. Bir saat sürdü. Neden bir saat? Bir saat sürdü. Yoruldum. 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 Tek hesaplaşmaya gireceğiz. Kimden? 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 Bu ne ya, hiç karakterim yok. Tabii ki de Papi ile. Papi arkanı dönme. Aa, bu ne kuyruk? <laughs> Kuyruk var. Arkasında kuyruk. Bu arada 2022'ye girdik. Yeni yaş kutlu olsun. Yeni yaş mı? Yeni yılda Papi. Vur vur. Vur kır. Kırmıyorum lan. Kırsana. Jolt varmış. Belle'nin sözünü. Bende de var Belle, hava atma. Belle var diye hava atıyor. Lan git. Bir dakika. Kulüp. Kulüp değil ya, kulüp. Birinci benim de. Benim en sevdiğim karakter Ash. Bende yok, bunda var. Bende niye yok acaba? Neyse ben de çıkayım. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz baby.